Ünite değerlendirme testi, test 1'i çözeceğiz şimdi. Aşağıdaki grafikte iki aracın gittiği yol ile bu araçların depolarında kalan yakıt miktarları arasındaki ilişki gösterilmiş. Yakıtın litresi 5 TL olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi gençler biraz zoom yapıp daha net görmenizi istiyorum. Mesela A aracının yakıt miktarını bulalım. Ne kadar yolda ne kadar yakıt harcıyor. A aracına bakıyorum. Bakın 54 ile yola çıktı ve ilk karşılaştığımız köşe 48 köşesi 100 kilometrede. 100 kilometre boyunca gittiği zaman 54'ten 48'e iniyor. Yani 6 litrelik bir benzin yakıyor. O zaman her bir kilometrede bu araç 0,06 litre benzin yakar. 100'e böldüm sadece. B aracına baktığınız zaman ise B aracımız, bakın şurayı sileyim tekrardan. Şuradaki noktada tam köşeye denk gelmiyor. O zaman bunun 100 kilometrede yaktığı yakıtı bilemem. Ama 200 kilometrede tam köşeye denk geliyor. Bakın 200 kilometrede yaktığı benzini bulabilirim. B aracımızsa diyorum eşittir. 200 kilometrede yaktığı benzini bulabiliyorum. 42 ile yola çıktı. 200 kilometrede 36'ya geldi. Bu da 6 litre benzin yakmış demektir. Bakın yarı yarıya yakıyorlar. Bu birisi 100 kilometrede 6 yakarken diğeri 200 kilometrede 6 yakıyor. Demek ki bu da kilometrede 0,03 litre eder demektir. Benzinin 5 lira olduğu bir dönemde demiş. O zaman A'nın ödeyeceği fiyatı bir bulalım. 0,06 çarpı 5 o da eşittir 0,30 TL, yani 30 kuruş demektir bu. B aracının yakıtını bulalım. Bu da yarısı olacak. O zaman direkt 0,15 TL yani 15 kuruş olarak bulabiliriz. Bu da A ve B seçeneklerinin doğru olduğunu gösteriyor. Peki C'ye baktığımda 800 kilometre sonra iki aracın depolarındaki yakıt miktarı gerçekten 12 litre olacak mı? 800 kilometre sonra A aracının yaktığı yakıtı bulalım. 100 kilometrede 6 litre yakıyorsa 8 katı olan 800 kilometrede bu 48 litre yakıt yakmak zorundadır. Kaçtan başladı? 54'ten başlamıştı. Bunun deposunda yola çıkmadan önce 54 litre benzin vardı. Demek ki 6 litre benzin kalır deposunda. Bu kalan.
Aynı şekilde mavi kalemle bir de şunun benzinini bulalım. 800 kilometre sonra bu yarısını yakacak değil mi? Yarı şeklinde gidiyorlar hep. O zaman bu da 24 litre yakar. Peki ne kadarlı yola çıkmıştı? 42 litreyle yola çıkmıştı. 42 litreden 24 çıkardığınız zaman 18 litre deposunda hala benzin kaldığını görebilirsiniz. Aralarındaki fark kaç? Gerçekten de 12 litre benzin var aralarındaki fark. O zaman C şıkkımız da doğru. Demek ki Denizli şıkkımız yanlışmış diyebilirdiniz. İkinci soru çok sevdiğim tarzda bir sorudur gençler. Milli Eğitim'de bu soruyu kullanacaktır mutlaka. Bu sene olmasa seneye. Mesela geçen sene böyle bir şey yoktu hatırladığım kadarıyla. Bu sene de karşınıza çıkabilir. Eğimi azaltmak veya arttırmak nasıl yapılıyor görelim birlikte. Yukarıdaki rampanın eğimi %25'tir demiş. Bakın şimdi dikey bölü yatay uzunluğu %25 olması ne demek? 25 bölü 100 demek. Aynı zamanda biz dikey uzunluğunun 50 olduğunu biliyoruz. O zaman bakın iki katına çıkmış. Bu da iki katına çıkıp buranın 200 olması lazımdı diyebiliriz. En baştaki hali bu. Rampanın eğimi %10, eğimini %10 yapmak için başlangıç çizgisi kaç metre sola çekilmelidir diyor. Yani şuradan ne kadar daha uzatırsam ben bunu eğimi %10'a düşer. Eğimin %10 olması demek 10 bölü 100 demek. Ama bizim dikey uzunluğumuz 50 hiç değişmeyecek. Bakın bu buranın 5 katı. O zaman bu da buranın 5 katı olmak zorunda. Yani 500 santim olmak zorunda. Yeni uzunluğumuz da 500 santim olmak zorunda tamamı. Ama bu 5 metre sola çekecek anlamına gelmez. Zaten bizde 200 uzunluk var. O zaman 300 daha sola çekilmesi lazım. 300 santim sola çekilmelidir. Bu da 3 metre eder. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktı. Üçüncü soru, içinde x litre su bulunan bir kaba 5 litre daha su konulunca kaptaki su seviyesi yarıyı geçmektedir. Kabın tamamı 40 litre su olduğuna göre x'in değeri hangisiyle gösterilebilir demiş. Çok basit bir soru olmuş. Kabın tamamı 40 ise yarısı bunun 20 litredir. İçindeki suyumuzun miktarı x ise x'e 5 litre daha konulduğunda bu 20'yi geçiyormuş. 20'den büyük oluyormuş. 5'i karşıya eksi 5 olarak atarsanız x büyüktür. 20 eksi 5'ten 15 cevabını bulursunuz ki bu da Ceyhan şıkkı demekmiş.
Bir okuldaki 8. sınıf öğrencileri A, B, C, D şubelerine A sınıfındaki öğrenci sayısı ile B sınıfındaki öğrenci sayısı birbirine eşit. C ve D sınıfları da kendi aralarında birbirine eşit. A sınıfındaki öğrenci sayısı D sınıfındaki öğrenci sayısından 6 fazla olacak şekilde yerleştirilmiştir. Bu okulda 8. sınıfta öğrenim gören 92 öğrenci olduğuna göre A sınıfında kaç öğrenci vardır? Tablo yapmak her zaman bize olan olayları daha net görmemizi sağlar. Onun için mutlaka tablo hazırlayalım. Ve değişik yanlış bir tablo hazırladım gibi geliyor şu an. A, B, C, D şubeleri. Bu da sınıf mevcudu. Aşağıdaki şeyler fazla oldu. A, B kendi aralarında eşit. O zaman burası X ise burası da X. A sınıfındaki öğrenci sayısı D sınıfındaki öğrenci sayısından 6 fazla. O zaman D sınıfı 6 kişi daha az. Aynı zamanda bu da C'ye eşit olduğu için C'de yine 6 öğrenci daha az olacaktır. Bunların hepsinin toplamı gençler 92'yi verecekmiş. Yani 4x eksi 12 eşitmiş 92'ye. Eksi 12'yi karşıya atarsanız artı 12 diye geçer ve 104 öğrenci olur 4x. O zaman x'imiz 26 öğrenciymiş. Bize de zaten A sınıfında yani x sayısını soruyor. Öğrenciler mevcudu 26'ymış. Denizli doğru cevabımdı. Beşinci soru yine en sevdiğim tarzda sorulardan birisi. Yukarıda verilen koordinat düzlemindeki T noktasından geçecek olan bir doğrunun eğimi 3/4 olacağına göre bu doğru aşağıdaki noktaların hangisinden geçer diye sormuş. Eğimin 3/4 olması demek dikeyde 3 adım atarken yatayda 4 adım atmak demektir. Yani biz yukarıdan aşağıya 3 inerken soldan sağa doğru da veya sağdan sola doğru da 4 adım ilerleyeceğiz. Bakın yukarıdan aşağı 3 inerseniz y'mizin noktası 1'e gelir. Sağdan sola 4 adım giderseniz de burası eksi 3'e gelir. Yani birinci noktamız şu olacak. Var mı cevaplarda eksi 3'e 1? Yok. O zaman bir kere daha yapacağım aynı işlemi. Yukarıdan aşağıya 4 adım, 3 adım ineceğim. 1'den eksi 2'ye gelecek. Yatayda da 4 adım sola gideceğim. Bu da eksi 7'ye gelecek. Üçüncü noktamız da şu. Yani bizim noktamız çok güzel çizemediğim için eğimli oldu biraz. Biraz daha 1'e eksi 3 noktasını sağa kaydırmam lazımdı. Şöyle bir yerden geçecek. Yani geçtiği noktalar x'i 1, y'si 4 virgül. X'i eksi 3, y'si 1 virgül.
Üçüncü noktayı da bulmuştum. X'e eksi 7, Y'si eksi 2. Bakın A şıkkında var. Bu noktadan geçer diyebilirsiniz. Eğim dediğimiz şey gençler, dikey uzunluğun yatay uzunluğa bölümü olduğu için üst taraf dikeyde, alt taraf yatayda hareket etmeniz gereken adım veya birim veya santim sayısını verebilir. Altıncı soru, koordinat sisteminde verilen ABCD karesinde. Dikkat edin, bir kareymiş bu. C noktasının koordinatları 3'e eksi 5 olduğuna göre D noktasının koordinatları çarpımı nedir diye sormuş. Şimdi bakın buranın x değeri 3, y değeri ise eksi 5'miş. Yani sıfırdan başlayıp eksi 5'e kadar geldiyse bir kenarı 5 santim uzunluğunda demektir şu kenar. D noktasının koordinatlarını bulmak için buradan yine şuranın arası 5 santim olacağından 5 çıkarırım. Eksi 2'ye gelir. Burada da koordinat yine y ekseninde değişmiyor. Eksi 5. Yani y'si eksi 5, x'i eksi 2. Çarpımları da artı 10 olacaktı. Doğru cevabım Denizli olurdu.